Rek'sai'ye yine ben efsane bulduk kasayım. 1500 vuralım abi. <laughs> 1500 çakalım, keyfimize bakalım. Ben bunları tek açacağım, ağlayacaklar. Bot oynayacağız değil mi? Tamam. Tabii red'e vardı bırakıyorsun kankam. Duydun mu?
Tamam.
Red'e var bırakıyorsun abi. Ben sendeyim. Dive'lamamız lazım. E yok ya. Biraz vursana.
Daima.
Vur Vayne'e, vur vur. Vur. Arkana yürü. Bu ne? Bana doğru yürüyebilir misin sadece?
Yürüyorum. Yürüyorum. Lulu da yürüyor. Okey, go.
Oyna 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 oyna. Koy flash'ı. Güzel, ona da. Orianna'yı gör, Orianna'yı gör, Orianna'yı gör. Orianna'yı gör. Orianna'yı gör. Aşağıya at, bir şey yap. Aşağıya atma, aşağıya atma. Orada kal, orada kal. Tamam, E at şimdi aşağı, E at.
Şeyim yok.
Tamam güzel. Aa, can bas lan. Cana bak ya. Abi alacaktım bu kill'i zaten. Niye flash attın ya?
Lane'i pushlayın abi.
Bekle, pushluyoruz, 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 pushluyoruz. Girmeye çalışacağım ama minyon yok.
Lulu'su yetişti ya. Okey ya. De kill'i sen alaydın keşke. Burada ward var. Çok iyi. TP geldi. Orianna da olabilir o TP. Orianna TP'ymiş.
Böyle.
Orianna flash.
Eyvallah.
Çok iyi.
Çok iyi be. Eyvallah keke. Allah razı olsun be.
Al Lulu'ya bak nasıl sinirlenmiş.
Nasıl kudurmuş ya. <laughs> Bekle bekle. Güzel. Aldım gidiyorum, bay bay. Okey. Smite harcamayayım buna ki botu keseceğiz. Böyle geliyor. O vardı kes. O vardı kes. Koş, o vardı kes. Üstten çıkacağım ben. Az yavaş oyna orayı. Oyna oyna. Geldim geldim, oyna orayı.
Rushlayacağım ona. Kule taklasana bit. Neyse sıkıntı yok. Tamam okey.
Okey.
Güzel. O ne?
Şifa attım. Çok iyisin.
GG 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 çok iyi.
Bitti oyun.
Blue buff var mıydı? Vardı, okey. Güzel. Manyak flash attı. <laughs> Sapık herif. Lan ne yapıyor bu? Ah be. Atla bakayım üstüne şunu. Atla. Aslında boosted galiba ya. Ciddi diyorum chat. Boost olabilir yani çocuk. Çok kötü ya. Öndeki free kill atlamıyor herif. Daha ne yapayım oğlum? Daha ne yapabilirim yani kill alması için? Daha blue buff falan alsana. Çok değişik ya. %99 boost arkadaşlar. Hasan'ın. Hem de yanlış alıyor. Vurmuyor da. Ölüyor da sürekli. O lane'i %100 kazanması lazım orada. Bu arada Rek'Sai bayağı güçlü olmuş ya bu itemle. Daha vurup hızlanıyorsun ya acı.
Hı.
3 combo atıyorsun çok rahat.
Bayağı güçlü abi.
Fena olmuş ya bence. Bitti oyun ya. Dakika 10'da oyun bitirdik. Rek'Sai zaten erken game yok eden bir şampiyondu. Ama yeni itemler late game de yok ediyor. Bitti. Güzel. Bakalım ne fark edecek. Sonra şunu almam lazım. Tahsildarı. Tahsildarı Rek'Sai daha. Ne diyorsun ha?
Aslında
Tahsildarı Rek'Sai kardeşim. Bayağı fed oldun ya.
hı hı. Senin ultisi de yok.
Sen ulti mi attı ona bir de?
Evet.
Güzel güzel. O çok saygısız ya şey. Aynen. Aşırı saygısız oynuyor abi. FF verler, open verler acaba? Yo. Dur bakalım Lulu kalkan atacak değil mi?
Bilmiyorum.
Tekliyim ben. Ne? Buraya hemen bilenmiştim arkadaşlar. Devam etmedi daha. Oha, Lulu tek yedim.
Lan. Oğlum. <laughs> Yok abi yok ya. Bu şampiyon bence metanın köpeği ya. Harbi diyorum. O ne lan öyle? %10 canımız var abi. İtem açıldı. Tek tek attım çocuğa. O pasif kalkan falan etki bile etmiyor şu an Shen'de. Lulu'ya tek attım. Güzel. Ya Lulu neşelendiri tek diyorsak arkadaşlar ben başka bir şey istemiyorum. Neşelendir tek yediği sürece ben mutluyum. Neşelendir tek yesin.
Neşelen.
Kassadin Orianna'yı 6 level'e kadar lostluyor. 6 level'den sonra Orianna'yı peynir ekmek gibi kesiyor Kassadin acı. Ama bizim Kassadin bir tık kötü. Her şekilde lostluyor. Öldük. Güzel. Beyin fena çık çık. Bak şu. Çık bunu çık bak diyor. Bu nereden çıktı lan öyle? Adamlar topa sana geliyorlarmış oğlum daha. Görmedin mi map'ten? 50 kişi koşuyor üstüne. Param var ya.
Flash'ı yok Shen'in. Başladım da.
Oğlum bu ne ya? Bir K verdik galiba aynen. Neyse red alayım, ejder'e gideyim.
Ejder çıkacak.
Ya ölüyor mu? Bizimkiler.
Ben de oraya yürüyorum.
Sanki toplu mu geçsek adamlar gibi, ne diyorsun?
Evet. Oh. <coughs> Oha.
Ejder'in oraya baksana. Geçsiniz mi orayı? Buraya gideyim ben madem ultim varken. Base yürür mü sizce ya? Gir şuradan. Go.
Abi, vuramadım R'ye ya. Kasetine güveniyoruz ama. Neyse kesin oraya. Keşke Lulu'ya vursaydım. Neyse tek at. Tamam bilmiyorum. Lulu'ya vurabiliyorsun, Lulu'ya vur. Lulu'ya bak, Lulu'ya. Tamam Lulu'ya bak. Aynen. Tamam. Aynen. Tamam bin ya bin. Asos yardı orayı. Güzel. Kovmuştu ya. Lulu çok sıkıntı. Lulu Vayne'e Rek'sai oynayamazsınız normalde. Ama en azından tek atabildim ya. Ultiye basamadım sadece. Oh çok iyiydi. Güzel. Free ya. O dakika onda bitiyor abi oyun Rek'sai oynayınca. Şu eşeği alıyorsunuz kararmayı. Ölüyor herkes zaten o saatten sonra. GG, GGVP. Nice. Flash'ın da gelmiş daha var ya. Yani şöyle fight'ta mesela Vayne'e flash koysam ölüyor direkt. Yani bu build'de. İsterse Lulu Mulu Sorak olsun arkasında. Direkt teklerim yani. İnanılmaz güçlü çünkü build. Evet, tahsilleri alsaydım. Bir üstüne zırh taşımı alacaktım. Üf, ne vurdum ha. Her şeye tek atardım. Tam kaç vurmuşuz? Güzel vurmuşuz. Aatrox'u vurmuş. Yani Rek'sai bence diğer jungle'lardan bir tık daha güçlü. Bence oynanır ya. Ben beğendim. Yani bu build'i beğendim. Bu zırh kıran build'i güzel yani. Lulu'nun o kalkanı falan koruyamıyor kimseyi. Chat. Herkese tek atıyorsunuz. Gayet güçlü yani. Başarılı.